Geceler yine üşürken yakama. Bu hüzünlü şey ne ya? Ha doğru. Bu videoda yıkık bir insan oynayacağız. Merhaba dostlar. Ne haber? Gerçekten yıkık, sürekli öldürecek kendini yani. Bakalım şuraları bir kurcalayalım. Renk 1 diyor. Kendini öldüren bir insan için siyah bir ton yok mu böyle? Karamsar. İlla renkli yapmak zorunda değiliz ki arkadaş. Aa, müzik geldi, ne oluyor lan? Oyun çöktü ağzına ya. Arkadaşlar hangi renk yapalım biliyor musunuz? Şu neymiş? Neyin rengi? Yerin rengi bir kere çok önemliymiş gibi burayı yapıyorum ya bir de. Tamam, kaydediyormuş her şeyi kontrol ettiğimize göre. Çünkü emülatörden oynuyorum. Bu bir mobil oyun arkadaşlar, indirebilirsiniz. İsmi neydi ismi? <laughs> Stickman Dismount. İndirebilirsiniz ve siz de bu yıkık adamın maceralarını oynayabilirsiniz. Ve güclez. Bir kere denediğim için şimdi bir sandalye alalım. Niye? Çünkü sandalye ile daha güzel uçabiliriz diye düşünüyorum. Film izlerken çoğumuz böyle durmuyor muyuz? Gerçi ben oyun oynarken de bazen böyle duruyorum ama çok şey değil. Sen böyle dur kardeşim, tamam mı? Sonra şuna basılı tutuyoruz ve az önce sen patinaj mı çektin? Sandalyeye patinaj çekittirdik. Bu kadar yapmamıza gerek yoktu. Evet, bu reise ne kadar çok acı çektirirsek o kadar çok puan alıyoruz. Daha önce 4183 yapmışız. Daha önce çok acı çekmiş. Meğersem ne acılar. Aa, reklam! Geri tuşu nerede bu emülatörün ya? Bir de şöyle uç kardeşim. Çok fazla hızlandırmaya gerek yok zaten. Arkadaşımız gidiyor gideceği kadar. Oha, az bir şey yaptım yine patinaj çektin kardeşim. Ben böyle torkunu alarak gidersin diye düşünmüştüm. Bu hiç olmadı. Ben bu koltuğu sevmedim. Ya da şöyle durup azıcık daha şey mi yapsak ki? Böyle kafasını çarpsın yere. Ay vurmadı diyecektim, şimdi vurdu. Hala peki tutunma. Aa, ejek yapınca da zıplıyordu lan, unuttum ağzına. Ay, ay, ay. Hah, kafasına da sandalyenin şeyi çarpsın. Hala nerede nasıl hareket ediyorsa bilmiyorum artık. Hastayım arkadaşlar bir şeyin. <clears throat> Neyse tamam. Karakterler dediğimiz zaman buradan zombi aldığımız zaman zombi parçalanıyor. Bu kadar. <laughs> Hadi git bakalım.
Okay.
Başka bir alan almamız lazım. Bizim 207 liramız var. Başka alan ne kadarmış hemen bakacağım. Bir kere daha şu skoru geçmeye çalışayım. Bekleyin bir saniye. Nasıl geçeriz? Bence şöyle durarak geçebiliriz. Nerede? Şöyle durarak, böyle durarak o skoru geçebileceğimize inanıyorum ben. Şöyle çok basalım birazcık. Biraz da şöyle zıpla. Hadi vur kafayı yere. Çat! Ayakları kırıldı. Çat! Çat! Nasıl o skoru yine geçemedik? Ben o skoru nasıl yapmışım ya? Belki de sandalye olmamalı ha. Ne diyorsunuz? No ne diyeceğim? Kafasına şöyle bir geçirsek şöyle. Yeminle daha fazla aldık ya. Kutu gibi katlandın öyle, ne oldu? Hayırdır? Az para veriyor ama ya. Ayağına geçirsek şöyle.
Ay ay ay, nasıl kırdım? İyi ki bu oyun böyle Mortal Kombat gibi gerçekçi değil, yoksa dayanamazdım. Şaka yaptım, dayanırdım çünkü ben vahşi bir insanım. Squat yapıyor. Bak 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 nasıl squat yapıyor. Bak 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 bak, görüyor musun? Şunlara tuş atadınız mı hiç ya? Tuşlarla yapsaydık keşke. Ay elini kırdık. Hop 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 yavrum. Aa, gene geçemedik. Az önce geçtik miydi peki? Az önce de geçemedik değil mi? Tamam, menüye gidiyorum. Hadi ne zaman yükleneceksin kardeşim? Altı üstü şey yükleyesin ya. Play dediğimiz zaman ha buradan alan seçeceğiz. Bize şöyle bir şey lazım. 1000 liraymış. 1000 lira kasmamıza az bir şey kalmış. Hemen 1000 lira kasalım. Lanet reklam! Bakayım ne varmış. Shopping cart. Yok, gerek yok böyle şeylere. Motor, araba falan filan. None. Senin var ya, bir de şöyle dizlerine geçirelim bakalım. Vur kafayı, kır kafayı yere vurup. Vurmadı ya. Kırması gerekiyordu kafayı. Bakalım 1000 yaptık mı? 1000 yapınca daha fazla puan kazanacağız. Evet, hadi to menu diyoruz. Play diyoruz. Bize şurayı ver kardeş. Böyle aşağı uçalım. Artık sandalyeyi alabiliriz bak. Çünkü sandalyenin üstündeyken hatta sana şöyle güzel bir uçuş deneyimi yaşatacağım bak şimdi. Uça! Uf! Lop! Ah! Her yerini kırdık galiba. <laughs> Ayaklarını nasıl topladı gördün mü? Bakın hemen big score yaptık, gördünüz mü? Big score ne ağzına? Props neymiş lan? Aa, buraya bir şey koyabiliyoruz. Ne koyalım? Şimdilik bir şey koymayalım bence. Şimdilik daha fazla skor yapabileceğimize inanıyorum çünkü ben. Şöyle duralım bir. Bir de şöyle düz uçalım bakalım. Ya hemen kendini saldır ama olmaz ki böyle kardeşim ya. Hadi vur şu geçir şöyle geçir. Aa! <laughs> Acılar içinde şu an tekrar tekrar acı çekiyor. İşte öyle bir döngüde kalsa böyle, tamam mı? Sürekli puan artar böyle. Daha önceden telefonda oynadığımda yapmıştım. Tekrar yapabilsek keşke. Vekilles. Vekilles ne ya ağzına? Şöyle bir daha uçalım bence ya. Çünkü şöyle yapamadık az önce. Hadi. Hop çat. Çat. Ya iyi, tam geçirirken böyle biz gelirken o da gelecekti, böyle lop diye ortada birleşecektik. Olmadı. Artık prop'u koyalım bence. Çünkü yeni bir small ramp diyor. Oraya bence iyi olmaz. Şuraya kafamızı vurursak ne olur? Brick wall. Tuğlalar dağılır. Tamam mı? Dağılan tuğlalara da şey yapar. Şey işte. Dağılan tuğlalar da şuradaki şey alet sayesinde sürekli bunun kafasına çarpar. Böyle şöyle az bir şey yapacağım ki sürüklenerek gitsin aşağı kadar. Oo. Bu berbat bir atlayıştı. Bana şunu sen geri ver ya. Bunda ne güzel hızlanıyordu adam. Böyle oturarak gitsin uslu uslu. Hop.
Uuu, üstüne bastı. Olmadı ya. İstediğim etkiyi almadım şu an. Hasta olmaktan nefret ediyorum. Bak, tam aşağı gelince zıplayacağım şimdi onun üstünden atlamak için. Hah, şöyle olmadı. Ama yine de iyi yaptık bence. Bak gördün mü? O alet ona vuracaktı, sürekli bize çarpacaktı falan. Evet, bize şöyle hızlı giden bir şey verecek misin artık? Bakayım buraya başka ne koyabiliyoruz? Gerek yok. Ne var? TNT var bak. TNT koysak harika olmaz mı? Bence harika olur. Şimdi şöyle dur sen, tamam mı? Film izleme pozisyonu. Hoppa. Ah. Ya istediğim etkiyi alamıyorum. Tuğlaları kaldıralım ya. Tuğlalar çok mantıksız oldu oraya. Tuğlaları çeker misiniz? Teşekkürler. Tuğlaları çektiğimize göre scooter alsak mı? Yok. Daha hızlı giden bir şey alalım bence. Big skate ya da moped falan. Sen bana sandalyemi geri ver. Böyle gitsin. Bakalım ne kadar kazanacağız şimdi. Oo. Böyle daha çok alıyoruz ya. Öyle değil mi? Bak 5600 oldu. Allah bereket versin. Bakayım araçlarda ne var? Bed var. Bed'i alabiliriz aslında ama gerek yok bed'e. Şimdilik böyle devam edelim. Bakalım şeylerde ne var daha fazla. Bekleyin, tekrar bir yüksek skor yapmayı deneyeceğim. Haritalarda başka ne var onu merak ediyorum. Zıplatmaya gerek olmadığını fark ettim şu an. Ay, poposunu kırdı. Oho, haritalara bakmam lazım. Çünkü benim çok iyi... Ya yanlış yere giriyorum. Orada milletin yaptığı leveller mi var artık, ne var? Ha, şu Rabbit Hole var ya, burası efsane bir yer. Aşağı düşene kadar çok pis skor yapıyorsun. 5000 liraymış ama. Buraya alana kadar artık. Ömrüm yeter mi? Yeter mi? Hadi shopping kartı da alalım ya. Az bir şeymiş yani, alabiliriz bence. Hadi git bakalım. Seni alışverişçi. <laughs> Hı, ne oldu? Hiçbir şey olmadı. Koltuk bile daha fazla puan yapıyordu. Sen şöyle ha aynen böyle gitmen lazım ya. Ya mal herif. Ay, ayağını kırdım. Ya yine çok puan yapmıyor ya. Poz veriyor sanki. Kafaya bak. Böyle git sanki film izler gibi. Bakalım. Hadi uçalım. Aa! Adamın belinin içinden geçti. Bunu bir daha yapmam lazım acilen. Nasıl yaptık lan? Nerede fırlattıydık? Ters takla atınca mı döndüydüm ben? Ha şöyle yaptıydım değil mi? Ay olmadı, denk getiremedik. Dur. Bekle bekle. 10.000'in üstüne çıkarım ben öyle ha. Hadi bakalım.
Kolay gelsin. Bir acayip zor yarış. Şimdi. Ay o yine denk getiremedik ama iyi, fena değil. Fena değil. Ha, üstüne kapan. Kapan üstüne bir de kapan kapan iyice. Bak iyi skor yapıyoruz ha. Bak nasıl paralar geliyor. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Sanki biraz ara basamıyormuşum tuşa ya. Olmadı bu sefer. Restart please. Tam yerinde basmam lazım ya. Olmadı. Olmadı yine. Yine olmadı. Ama fena bir puan almadık yine, tamam. 81 lira ne ağzına? Hiç para vermedi ki. Tamam sen demek beline girmiyorsun ha. Şimdi sana gösteririm ha. Öyle bir noktada yapacağım ki. Şimdi. Girmedi. Lanet olsun. Tamam. Bak biz var ya o düz alanı almamız lazım. Çünkü düz alanda çok iyi bir taktiğim var benim. Kafan kırıldı senin. Şu an ilkokul hayalini görüyor. 6000 puan yaptık. Güzel bence. Düz alanı alacağız. Böyle gidecek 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 guva. Ondan sonra gidip çarpacak böyle, tamam mı? O yüzden bize hızlanabileceği bir şey lazım. Bütün parayı harcadık ki. Ne alacağız? <laughs> Hadi bakalım bununla ne kadar hızlanabileceksin? Jıp. Oo. Oo. Oh lan no. Ana ayağını gördün mü? Aha ecek. Biraz daha puan. Çok az ama ya. Çok az. Ha, üstüne çıktı şeydi, alışveriş merkezi. What the fuck. Bize böyle hızlı gidebilen bir şey lazım. Bike falan. Burayı o hızlı giden bir şeyi aldığımız zaman yapacağız. Yani sonraki videoda. Yani kanalımı beğenmeyi ve videoya abone olmayı unutmayın. Ve kendinize iyi bakın. Yeah.